Merhaba arkadaşlar, ben Bullet Phobia ve bugün değil, 2 gün önce TF2'ye bir güncelleme geldi. Yaz güncellemesi geldi ve güncelleme birlikte şapkalar geldi. Botlara karşı birkaç adım geliştirildi. Bunlar yapıldı. Bu videomda sizlere TF2'deki kozmetikleri, yeni gelen kozmetikleri göstermek istiyorum. Kendi görüşlerimi sunmak istiyorum bu kozmetikler hakkında. Sonraki videomda da güncellemenin diğer özelliklerini adres edeceğim. Tamam mı? Bu yüzden başlayalım. Şimdi ilk bakacağım şapka Brim of Fire. Bir pyro şapkasıdır bu. Renderlarımda garip bir renkte çıktı ama turuncumsu bir renk olacak. Resmini gösteririm. Şimdi bence bak render'daki çok daha güzel gözüküyor aslında. Bak pyro'ya bir siyah şapka yakışır gibi. Ama belki de boyayabilirsek o kısmı müthiş olabilir. Böyle çünkü Pyro'nun böyle rock tarzı, böyle motorcu tarzı şapkaları var, başka elbiseleri var. Bu o tarza uyabilir bayağı. Sonraki şapkamız Roaming Roman. Bir soldier silahı bu. Silah mı? Şapkası. Fena değil. Şimdi sadece böyle hani sanki soldier'ın kafasına insanlar süpürgeyi takmışlar. Süpürgeyi böyle yamultmuşlar biraz. Ve hani <laughs> Soldier'ın kafasına takmışlar. Böyle hatırlıyorum. Golden Spartan diye bir YouTuber var. Ve onun giydiği şapka mesela bence bundan daha güzel mesela. Hani çok farklı değil galiba, kafalarındaki o süpürgenin bakış tarzı biraz, bakış açısı biraz farklı ama genel olarak hani çok beğendiğim bir şapka değil bu aslında. Hani daha güzel şapkalar var aynı temada olabilecek. Sonraki şapkamız Two Punch Man. Evet. Çok ilginç bir silah bence. Ay, silah mı yine? Silah gibi gözüküyor ama. Şimdi çok fazla silah sıralaması yaptığım için hep ağzıma silah geliyor. Two Punch Man. Heavy şapkası. Heavy'yi görüyorsunuz şu an zaten. Ve çok güzel. Ya şöyle söyleyeyim. Herhalde şimdi kafaya takılan bir şey olduğu için başka şapkalar da giyebilir Heavy. Ve o boksör maskesini giyerse bununla birlikte, bir de şapkadaki boxing eldivenleri tutarsa çok güzel olabilir bence. Hani güzel bir şapka. Böyle esprili. Hani TF2'ye bu tarz şapkalar lazım bence. Wild Brim Slouch Sniper şapkası ve bu sniper şapkası bir set olarak var. Ama iki parçasını tabii ayrı ayrı almanız gerekiyor. Şapka kısmında ben çok beğendim. Yani hem rengi çok güzel, bir de ya hani sniper'ın kafasına tam oturuyor. Anladınız mı? Böyle yandan da olacaktır galiba videomuz. Yandan da bir bakın buna. Çok fena gözüküyor. Güzel gözüküyor bayağı bence. Bunun setine uyan Crocodile Dundee.
Aa, o da fena değil. Crocodile Dundee bir de Darwin's Danger Shield, bir tane sniper silahı. Onu kullanırsak arkasına tam böyle bir timsahsı hava verebiliriz. Tabi bu ilk defa değil. Sniper'ın başka Old Snaggletooth diye bir timsahımsı bir şapkası var. Ona benziyor. Ama bu daha böyle profesyonel. Hani çok beğendiğim bir şey bu. Bayağı güzel olmuş. Uymuş Sniper'a. Mandatory Attire. Her sınıfa kendileri için bir kravat. İki kravat veriyorlar. Her sınıfa özgün. Ve çok güzel bir şey bu. Yani ben ilk defa görüyorum. Herkese bir all class bu. Ve herkesin farklı stili var. Yani bakıyorum işte Medic'e cam paketi koyuyor. Pyro'ya alevli bir kravat. Sniper'a, ay, Spy'a bıçak kravatı ya. Çok güzel bir şey bu. Yani bence kesinlikle alabilirsiniz. Bu kravatı alın diyorum sizlere. Çok uyumlu. Her sınıfa yakışır bence. Sonraki şapkamız Balloonophones. Bu nedense kırmızı da. Hani mesela kırmızı dediğim en zor alınabilecek, bu kutudan en zor çıkabilecek şapka bu. Ve mesela ben kravatı görürdüm aslında. Kravat aslında o değerde bir şapka. Bu yani bir kulaklık gibi bir şey. Yani ne bileyim, çok böyle bir can, çok beğenmedim ben bu şapkayı. O pyro temalı şapkalar çok güzel olmuyor bence, bilmiyorum. Sizin görünüşünüz farklı olabilir. Şimdi bugünkü en heyecanlandığım şapka setine gelelim. Bu da Fast Food Scout. Yani Scout'un 3 tane seti var bunun için ve hani bir fast food, bir ne bileyim McDonald's'da, Burger King'de çalışan bir Scout'u görüyoruz, tavuk satan. Şimdi kafası Fried Batter isimli bu. Aa, fena değil. Normal çalışan, fakat ben bu kafaya çok dokunmayacağım. Niye? Çünkü benim zaten hot dog'um var. Bir tane sosisli var. Onu takacağım ben. Altına, şimdi gösteririm size arkadaşlar. Meat Dealer. Bu önlüğü takacağım. Ben eskiden taksi takardım. Aynı temada olsun diye ama çok beğendim bunu. Engineer'ın The Sightliner adlı bir şapkası geldi. Kamera gözünde ama böyle Sentry'nin design'ında, temasında. Hani siz de bir Sentry olmuşsunuz gibi. Şimdi Engineer'ın bir tane backpack'i vardı. Sırt çantası vardı, dispenser gibi. Bu da şey oldu, anladınız mı? Kafasına Sentry takıyor gibi. Çok güzel oldu bu. Aha! Bunu nasıl kaçırabiliriz? The Snack Stack. Heavy.
Cepleri dolu artık. Artık sandviçleri sıkıştıramıyor. Yiyor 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 ama diyor ki ben yolculukta 5 tane 5 tane, aslında burada 5 tane yok da. Diyelim ki 3 tane sandviç yemek istiyorum diyecek, tamam mı? Hepsini kafasına dizmiş Heavy. Ve çok güzel böyle oynuyor. Heavy böyle kafasına oynattıkça sandviçler üstüne zıplıyor. Bu da çok güzel bir silah bence. Silah. Şapka. Son şapkalarımızdan bir tanesi kosmetik gibi bu. The Thousand Yard Stare. Soldier ne zaman kaskını takarsa, kask mı diyelim onu artık, şapkasını takıyorsa ne zaman gözlerini göremiyoruz. Göremediğimiz için birisi almış iki tane sticker yapıştırmış kafasına ve aha artık Soldier'ın gözünü görebiliyormuşsunuz gibi. Güzel bu. Ben yani şimdi şöyle söyleyeyim. Çok ekstrem değil ve bence ekstrem olmasın zaten şapkalar. Hani mantıklı olsun. Güzel, çok güzel bu. İki tane stili var. Bir tanesinde böyle kaşlarını da görebiliyorsun. Bence kaşlarla daha güzel oluyor <laughs> Soldier. Çok iyi olmuş bence. Şimdi bunu da okuyamayabilirim. Crustaceous Cowl. Fena değil yani Spy için. Bir de böyle oynuyor. Buraları oynuyor işte. Spy kafasını hareket ederken. Çok güzel bence. Çok uyumuş Spy'a. Sonra Pyro'nun 3 tane silahı var. Balık temalı. Hemen üstünden geçmek istiyorum çünkü çok beğendiğim bir şey değil. Bir Hook, Line and Cinder. Pyro arkasına büyük, çok büyük bir tane balık taşıyor. Sonra Water Waders. Bu da işte balıkçı üniforması. Normal. Son olarak da Real Fly Hat. Yani bu setteki en beğendiğim şapka bu. Yani Pyro balık avcılığı setinden. Çok güzel bir balıkçı şey var. Şapkası. Yani çok da müthiş bir ilginç değil bence. Arkadaşlar, umarım bunu beğendiniz. Birkaç görüş vermiş oldum. Sizlere de bu şapkaları göstermiş oldum. Ki sakın ve sakın kutu açmayın. Bu şapkaların fiyatı zaman, gün geçtikçe, saniye geçtikçe azalıyor zaten. Bu yüzden bir key'inizi açmak için kullanmak yerine bir key ile siz buradaki şapkaların en az 5 tanesini alabileceksiniz. Çok yakın zamanda. O yüzden yapmayın onu. Kendinize şapka alın. Tamam mı? Sizlere güncelleme hakkındaki diğer videomda görüşürüz ve bye bye.